Türk masalları. Dünyanın en güzel kadını. Bir zamanlar tek oğlu olan bir padişah yaşarmış. Babası şehzadesine gözü gibi bakar, bir dediğini iki etmezmiş. Bir gece bir derviş padişahın oğluna rüyasında görünmüş ve ona dünyanın en güzel kızını gösterip ikisine de aşk şarabını içirmiş. Bu rüyadan sonra şehzade bambaşka bir adama dönüşmüş. Yiyip içemez olmuş. Uyku ona ne keyif veriyor, ne rahatlatıyormuş. Birdenbire sararıp solmuş. Doktor üstüne doktor, büyücü üstüne büyücüye görünmüş ama hastalığının ne olduğunu bir türlü anlayamayıp çaresini bulamamışlar. Hal böyle olunca hasta prens şöyle demiş babasına. Padişahım, efendim, babam, ne bir hekim ne bir bilge yardım edemez bana. Bu yüzden onları boş yere yormaya gerek yok. Bu halimin sebebi dünyanın en güzel kadınıdır ve o ya benim kurtuluşum ya da sonum olacak. Padişah oğlunun bu sözlerinden korkmuş ve bahsettiği kızı aklından çıkarmayı gaye edinmiş kendisine. Böyle bir şeyi düşünmek bile tehlikeli demiş. Çünkü onun aşkı senin ölümün olacak. Fakat oğlu günden güne eriyor, hayat enerjisi kayboluyormuş. Babası oğluna tekrar tekrar yüreğindeki arzuyu soruyor ve anında gerçekleştirileceğini söylüyor. Fakat oğlunun cevabı her seferinde şu oluyormuş. Dünyanın en güzel kadınını aramama izin ver. Bunun üzerine padişah kendi kendine şöyle düşünmüş. Ona izin vermezsem helak olacak, giderse bundan daha kötüsü olamaz. Sonra oğluna şöyle demiş. Git oğlum, aşkından sonra adil Allah senin yar ve yardımcın olsun. Böylece ertesi gün şehzade yola çıkmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sevdiceğini dünyanın en güzel kadınını bulmak uğruna çölleri aşmış, vahşi ormanlardan geçmiş. Gide gide bir deniz kıyısına varmış ve orada kumda kıvranan zavallı küçük bir balık görmüş. Balık kendisini tekrar denize atması için yalvarmış ona. Genç balığı acıyarak denize kavuşturmuş onu. Bunun üzerine küçük balık ona 3 pul verip şöyle demiş. Eğer başın belaya girerse bu pulları yak.
Genç uçsuz bucaksız bir çöle gelinceye dek devam etmiş yoluna ve orada topallayan bir karınca görmüş. Küçük karınca ona bir düğüne gideceğini ancak çok hızlı gittikleri için yoldaşlarına yetişemediğini söylemiş. Delikanlı da karıncayı alıp arkadaşlarının yanına bırakmış. Ayrılırlarken karınca ona kanadından bir parça verip şöyle demiş. Başın belaya girerse bu kanadı yak. Genç yorgun argın yola devam etmiş ve büyük bir ormanın sınırına vardığında orada büyük bir yılanla mücadele eden küçük bir kuş görmüş. Küçük kuş delikanlıdan yardım istemiş ve genç yılanı tek darbede ikiye bölmüş. Kuş da ona 3 tüy vermiş. Eğer başın derde girerse demiş, bu küçük tüyleri yak. Delikanlı değneğini alıp büyük bir şehre gelinceye kadar dağları, denizleri aşmış. Dünyanın en güzel kadınının babasının krallığıymış burası. Doğruca saraya, kralın yanına gitmiş ve Allah rızası için kızını istemiş ondan. Hayır demiş kral. Önce benim için 3 görevi yerine getirmelisin. Ancak bundan sonra isteğini iletebilirsin kızıma. Bununla birlikte bir yüzük alıp denize atmış ve şehzadeye şöyle demiş. Eğer onu 3 günde bulamazsan kendini ölmüş bil. Genç ne yapacağını düşünürken 3 pul gelmiş aklına ve onları yakar yakmaz küçük balık önünde belirip ne buyurursunuz sultanım demiş. Dünyanın en güzel kadınının yüzüğü denize atıldı ve onu istiyorum diye cevap vermiş şehzade. Balık yüzüğü aramış ama bulamamış. İkinci kez suya dalmış ama yine bulamamış. Üçüncü kez okyanusun 7 kat dibine inip bir balık çıkarmış ve karnını kestiğinde yüzük oradaymış. Bunun üzerine genç yüzüğü krala vermiş, kral da kızına. Sarayın yanında çakıllarla ve tahılla dolu bir mahzen varmış. Kral, ikinci görevin demiş, tahılları çakıllardan ayırmak. Bunun üzerine delikanlı mahzene girip karıncanın kanadını çıkarmış ve yakmış. O anda bütün mağaraya karıncalar doluşmuş ve büyük bir hızla tahılları ayıklamaya başlamışlar. Gün bitmek üzereyken genç kralı ikinci görevinde tamamlandığını bildirmiş. Padişah, hala üçüncü bir görevin var demiş. Ancak o zaman kızıma sahip olabilirsin. Bunun üzerine bir cariye çağırıp hemen kellesini almış ve gence şöyle demiş. Eğer bu genç kızı tekrar hayata döndürmezsen senin kelleni de aynı şekilde alırım.
Delikanlı derin düşüncelere dalarak saraydan ayrılmış ve sonunda kuşun tüylerinin ona yardım edebileceğini düşünmüş. Ardından tüyleri çıkarıp yakmış ve daha ağzını bile açmadan kuş önünde belirmiş. Delikanlı kendisine verilen görevi anlatarak acı acı yakınmış kuşa. Bu kuşun periler arasında da arkadaşları varmış ve uçup çok geçmeden gagasında bir su damlasıyla geri dönmüş. Kuş, "Sana ölülere bile hayat verebilecek kutsal bir su getirdim" demiş. Böylece prens saraya girip genç cariyenin üzerine suyu serpmiş ve kız sanki hiç ölmemiş gibi fırlamış ayağa. Tüm bu olanlar dünyanın en güzel kadınının da kulağına çalınmış ve şehzadenin yanına getirilmesini emretmiş. Genç kız önünde dört derenin sularından beslenen altın bir çeşmenin olduğu küçük mermer bir sarayda yaşıyormuş. Bu sarayın avlusu da içinde devasa ağaçların, güzel kokulu çiçeklerin ve ötüşen kuşların bulunduğu uçsuz bucaksız bir bahçeymiş ve delikanlıya cennetin kapısı gibi görünüyormuş. Aniden sarayın kapısı açılmış ve bahçe öyle bir ışıkla dolmuş ki delikanlının gözleri kamaşmış. Sarayın kapısında beliren dünyanın en güzel kadınıymış ve o büyük ışık iki parlak yanağından yayılan pembelikmiş. Şehzadeye yaklaşıp onunla konuşmaya yeltenmiş fakat genç onu fark ettiği anda düşüp bayılmış. Kendine geldiğinde onu genç kızın sarayına götürmüşler ve orada yüzü bir hurinin yüzüne benzeyen, varlığı periler gibi hissettiren, dünyanın en güzel kadınının yanında mest olmuş. "Ah şehzadem" diye başlamış küçük hanım. "Padişah Süleyman'ın oğlu olan sen, büyük sıkıntımda bana yardım edebilirsin. Güz şeytanının uçsuz bucaksız bahçesinde şarkı söyleyen bir nar salkımı var. Eğer onları benim için alabilirsen, sonsuza dek senin olacağım." Bunun üzerine delikanlı, sadakatinin nişanesi olarak elini kızın elinin üzerine koymuş ve çok çok uzaklara doğru yola koyulmuş. Durdurak bilmeden aylarca yoluna devam etmiş. Ayak basılmamış çölleri, sarp dağları aşmış. "Ey Yaradan" diye iç çekmiş. "Bana doğru yolu göstermeyecek misin?" Derken uykuya dalmış. Önceki gece bitkin düştüğü yerden her sabah yeniden kalkıp dağların yamacına varıncaya dek yoluna devam etmiş. Burası kıyamet günü gibiymiş.
Öyle bir gürültü, öyle bir uğultu, öyle bir kargaşa hakimmiş ki ortalığa, dağlar taşlar sarsılıyormuş. Genç bu gürültünün dosta mı, düşmana mı, ine mi, cine mi ait olduğunu bilmiyormuş. Korkudan titreyerek ilerledikçe gürültü artmış ve etrafındaki toz duman gibi yükselmiş. Nereye gittiğini bilmiyormuş, lakin duyduklarından güz şeytanının küçük bahçesinin artık 6 aylık uzaklıkta olduğunu fark etmiş ve tüm bu velvelenin bahçe kapısının tılsımı olabileceğini düşünmüş. Daha da yaklaştıkça küçük bahçenin kapısını görebiliyor, kapıdaki tılsımların kükremesini duyabiliyor ve kapının koruyucusunu da seçebiliyormuş. Bunun üzerine yanına gidip derdini anlatmış. "İyi ama bu gürültüden korkmuyor musun?" diye sormuş kapının muhafızı. "Bütün tılsımlar senin yüzünden bu kadar hareketlendi değil mi? Ben bile korkuyorum." Fakat delikanlı şarkı söyleyen nar salkımı hakkında soru sormaktan başka bir şey yapmamış. "Oralara ulaşmak zor iş" demiş muhafız. "Yine de korkmazsan belki sonunda onu elde edebilirsin. 3 aylık yolculuktan sonra başka bir tılsımlı mekana daha geleceksin. Orada da bir bahçe var ve muhafızı benim öz annemdir. Ama ne yaparsan yap, sakın ona yaklaşma ve sana yaklaşmasına da izin verme. Ona selamımı ilet ama o sana sormadıkça derdini söyleme." Böylece delikanlı 3 aylık yolculuktan sonra bahçeye varmış ve çevresini öyle korkunç bir gürültü kaplamış ki önceki gürültü bunun yanında hiçbir şeymiş. Bu göz şeytanının nispeten büyük bahçesiymiş ve gürültü bahçenin tılsımlarından geliyormuş. Genç bir kayanın yanına uzanmış ve biraz bekledikten sonra kendisine yaklaşan ve adama benzeyen birini görmüş. Fakat yaklaştıkça onun üç otuzunu devirmiş yaşlı bir koca karı olduğunu anlamış. Saçları kar gibi beyazmış. Gözlerinin çevresinde kırmızı halkalar varmış. Kaşları sivri oklar gibiymiş ve gözlerinde cehennem ateşi yanıyormuş. Tırnakları iki el uzunluğunda, dişleri eğri büğrü, ağzı eciş bücüşmüş. Her adımında öksürüp tıksırıyor, burnundan soluyor ve değneğine yaslanarak sürüyormuş ayaklarını.
Ah vah diye inliyor, gideceği yere asla varamayacakmış gibi büyük terlikleriyle acı içinde ayaklarını sürüyerek yürüyormuş. Küçük bahçenin muhafızının annesiymiş gelen. Sonunda gence yaklaşmış ve burada ne aradığını sormuş ona. Şehzade ona oğlunun selamını iletmiş. Ah serseri demiş yaşlı kadın. Onunla nerede tanıştın? Benim sana merhamet edeceğimi bildiği için gönderdi seni buraya. Pekala, hadi senin işini halledelim. Bunun üzerine çocuğu tutup bağırmış. Hey, kulaksız! Bir şey koşarak gelmeye başlamış ve daha ne olup bittiğini anlamadan kendisini sırtında otururken bulmuş. Aşağıya baktığında altında ne gözleri ne kulakları olan, büzüşmüş kurbağaya benzeyen bir yaratık görmüş. Onu ilk gördüğünde bir solucan kadar küçükse de bindiği an öyle bir büyümüş ki ikisi de uçsuz bucaksız bir okyanus kadar yer kaplamışlar. Kulaksız aniden durup şöyle demiş. Ne görürsen gör, ne duyarsan duy, konuşmamaya çalış. Yoksa her şey senin üzerine kalır. Bunu söyledikten sonra ortadan kaybolmuş. Şehzadenin önünde dalgalanan suda kocaman, rüya gibi bir bahçe uzanıyormuş. Sonsuz gibi görünüyormuş ve içinde insanoğlunun görmediği ağaçlar, çiçekler ve tatlı yemişler varmış. Ne yöne dönerse dönsün yumuşak kanatların hışırtısı ve bülbüllerin şarkılarından başka bir şey duyulmuyormuş. Öyle ki bahçe sanki sonsuz bir şarkıdan ibaretmiş. Genç aklı başından gitmiş halde etrafına bakındıktan sonra bahçeye girmiş. Fakat o anda çok yakınında öyle acıklı bir feryat duymuş ki kalbi yerinden çıkacak sanmış. Birden aklına nar salkımları gelmiş. Çeşmenin ve çiçeklerden yapılmış küçük bir sarayın olduğu bahçenin ortasına gelene dek gözleri boşuna dört bir yana aramış, fakat biraz daha ilerleyince narlar çiçekli saraydan parıldayan kandiller gibi sarkıyormuş. Genç bir dal koparır koparmaz korkunç bir çığlık duyulmuş ve bir ses konuşmaya başlamış. İnsanoğlu bizi kırdı. İnsanoğlu bizi öldürdü. Delikanlının bahçeden kaçabilmek için çok az zamanı varmış. Acele et, fırla diye bağırmış kapıda bekleyen kulaksız. Genç hemen sırtına atlamış ve birkaç sıçrayışta okyanusun ötesine geçmişler. O sırada genç nar salkımlarına bakmayı akıl etmiş. Salkımda 50 nar varmış ve her birinde farklı bir ses, her sesinde farklı bir şarkısı varmış. Sanki koca dünyadaki tüm melodiler tek bir yerde toplanmış gibi uyumluymuş.
O sırada 90 kış geçirmiş yaşlı büyükannenin yanına gelmişler. Nar salkımına iyi bak demiş yaşlı kadın. Gözünün önünden asla ayırma. Düğününün ilk gecesi sen ve gelinin sabaha kadar bir kere bile uyumadan onların müziklerini dinleyebilirseniz bu narlar sizi sevecek ve bundan sonra korkacak bir şeyiniz kalmayacak. Çünkü sizi her musibetten koruyacaklar. Şehzade tekrar yola çıkmış. Diğer bahçedeki muhafız da annesinin sözlerine kulak vermesini buyurduktan sonra genç biricik sevgilisine kavuşmak için ayrılmış orada. Kız da prensi sevdiği için büyük sabırsızlıkla onu bekliyormuş ve günleri başına bir kötülük gelmesin diye endişe içinde geçiyormuş. Birdenbire müziğin sesini duymuş. 50 nar 50 farklı sesle 50 şarkı söylüyormuş ve kız müziğe kalbiyle kulak vermiş. Küçük hanım genci karşılamak için dışarı çıkmış ve onların sevinç dolu kucaklaşmalarında narlar öyle tatlı bir ezgiyle çınlamış ki benzeri bırakın bu dünyayı, öte dünyada bile bulunamazmış. Düğün dernek 40 gün 40 gece sürmüş ve 40. gün şehzade gelinin yanına gitmiş. Uzanıp narları dinlemişler. Ertesi gün yeniden ayağa kalkmışlar ve nar salkımı aşkları karşısında yeniden mest olmuş. Ardından şehzadenin sarayına doğru yola koyulmuşlar. Orada da bütün ziyafetler yeniden başlamış ve yaşlı padişah o kadar sevinmiş ki hükümdarlığını oğlu Nar Salkımı padişahına devretmiş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Masalı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.